Arkadaşlar ben oyun erken başladım ama ben video açık unutmuşum. Videoyu attım bilmem bir on on beş dakika falan önce. Ama ım, video aç şey video demişim. E, sesi açık unuttuğumdan şey oldu. Telif hakkı falan filan. Ya videoyu yayınladım ama olmadı işte. O yüzden şöyle bir tane daha çekeyim dedim. Arkadaşlar abone olun. Evet, önerin arkadaşlarınıza falan. Büyütelim kanalı birlikte. Yani kanal büyürse oyunlar da büyür. Birçok güzel şeylerle ya birçok güzel şeyler yapabiliriz. Ya. Mini Cooper'la geçiyorum ben bunlara bak. Yani kamera açısını değiştirelim. Abi hop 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 yanlış yerlere gittik. Dur şunu çekeyim. Yakın. Sürükleyici. Şöyle yapsak mı? Oo, böyle de çok şey. Of of of. Manyak eğlenceli lan. Of. Sonra kendim kaza yapmış gibi hissettim. Ve çarpacağım arabayı. Oo. Böyle daha iyi oynanıyor yalnız. Önden, önden gelen arabalar var. Dikkat ettim falan olsun. Ben girdim vallahi. Oo, arabayı sıfır sıfır. Şöyle kökle buradan baba bu Allah cezanı versin. Ama aksiyon mu? Ne aksiyonu? Sabit, yakın, sürükleyici, aksiyon. Lan ben nereye çarpıyorum? Dakika başı çatır çutur herkese vurdum. Adamlar yetişti. Bas lan bas çat çat. Yani yürü git sen lan yürü git. Heh. Hmm, ne araba kafayı yedi. Oraya buraya çıkmaya başladı. At gibi tırmanmaya başladı. Geçelim de hayırlı olsun. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Ee, sizleri çok seviyorum. Hepinizi. Ee, abone olun kanala. Dediğim gibi büyütelim işte. Oyunlar da büyüsün, her şey büyüsün. Birçok şeyler güzel olsun. Abone olun. Başka bir şey demeyeceğim. İyi günler.